Ben TÜBİTAK Bilgem'de çalışıyorum. Şimdi TÜBİTAK deyince tabii TÜBİTAK hayatımıza, herkesin aşağı yukarı hayata dokunmuş çok önemli bir kurum. Bu yıl itibariyle 60. yaşını kutluyor. 60 yıllık bir köklü bir kurumdan bahsediyoruz. Kiminin aklına bilim teknik dergileri geliyor. Kimisi burs almış TÜBİTAK'tan, kimisi destek başvurusu bulmuş, destek almış, ticaretini filizlendirmiş. Dolayısıyla herkesin hayatına dokunan çok köklü bir kurum TÜBİTAK. TÜBİTAK altında araştırma merkezleri var Şenol Bey. İki büyük araştırma merkezi var. Biri Bilgem, diğeri MAM. Bilgem, bilişim ve bilgi güvenliğine odaklanmış bir araştırma merkezi. MAM ise diğer disiplinlere odaklanmış, enerji, çevre, malzeme bilimi, biyolojik alanlar. Bilgem tarafı 2500'ün üzerinde araştırmacının çalıştığı, bunların %15'inin doktora, %25'inin yüksek lisans mezunu olduğu, yani ülkemizin en yetkin mühendislerinin çalıştığı bir araştırma merkezi. Ve tek bir misyonu var, önemli bir misyonu var. Ülkemize anahtar, stratejik, kritik teknolojiler kazandırmak.